Hepinize merhaba arkadaşlar, ben daha bugün sizlerle birlikte Raft'ın sekizinci bölümünü çekiyoruz. Bu arada galiba sekiz yedi olabilir. Yok yok sekiz yedi. Bu bölümde yine odun toplayacağız. Ondan sonra şu üst tarafı tam bitirememiştik. Oraları yapacağız. Ayrı olarak da şu etrafı büyütmeye çalışacağız. Bu şekilde olacak. Düştüm. Hı. Şunları. Bu arada arkadaşlar bugün çok güzel şeyler atacağım. Çok güzel editler hazırladım. Onları atacağım. Artı olarak bu bölümü atacağım. Ve yeni serimizden iki tane de yeni seri bölümümüzden atacağım. Şimdi odun topluyoruz. Yapma yapma yapma. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumları belirtmeyi unutmayın. Geçen bölüm saçma sapan bir şekilde şöyle dururken ölmüştüm ama bir daha ölmeyeyim, bir daha ölmeyeyim, bir daha ölmeyeyim. Ölüyordum az kalsın. Bu arada bu etrafı büyüttükten sonra artık ev büyütme videosu değil, farklı farklı eşyalar yapma videosu da gelecek. Onları da izlersiniz. Bu arada neredeyse bin görüntülenmeye ulaşmışız. Çok teşekkür ederiz. Bu arada arkadaşlar ben yarın video atamayabilirim. Ama yarın içinde ondan sonraki gün bayağı bir video atacağım. Veya yarın değil, ondan sonraki gün ortalama bayağı bir video gelecek. Ondan sonraki gün ortalama bir on beşe yakın video gelir. Yani on beşe yakın video gelir dediğim beş tanesi uzun videodur. Geriye kalan onu da short videosudur. Çünkü shortslardan bayağı bir atıyorum. Neredeyse ortalama bir altmış veya elli tane şeyimiz var. Shorts'umuz var. Ve bunlar da gelmeye devam ediyor. Yani elli değil, biz bu sayıyı yakın zamanlarda yüze bile çıkartabiliriz yaz tatili bitmeden.
Hmm. Bu arada yine önceki videodaki gibi ilk beş dakika, altı dakika veya yedi dakika şey yaparız. Odun toplama işlemi. Ondan sonra da geriye kalanları yaparız. Bakalım kaç odun toplamışız. yirmi yirmi tamam. Şunları atalım. Çünkü yer kaplıyorlar. Orada yeni bir tane daha sandık yapacağım. Bu sandıklar bize yetmemeli. Çünkü çok fazla şey topluyoruz. Ve arkadaşlar ileriki zamanlarda, yani bu zamanlar olmaz ama ileriki zamanlarda dışarıda da videolar gelecek. Ama şu anda hemen beklemeyin. Bir ortalama dört beş ay sonra falan gelebilir. Ve şu anda tek bir isteğim var. Önce yüz abone olmak, daha sonra da bin abone olmak. Daha çok yolumuz var ama izleyenlerin neredeyse hepsi abone olursa çok güzel olacak. İzleyenlerin hepsi abone olursa şu anda bizim ortalama bir yüz abonemiz falan oluyor herhalde. Unutmayın arkadaşlar, hedefimiz ilk önce yüz, daha sonra bin, daha sonra on bin ve yüz bin olup plaket kazanmak. Tabi bu yüz bin şeyi de yaparak olmayacağız. Her gün videolar çekmemiz gerekiyor. Ve öyle de yapıyorum. Ya nasıl günlüğe yer yok ya? Hemen şunu düzenleyeyim arkadaşlar. Bu arada yine yeni karakterimiz nasıl? üç yüz paraya aldım oyun parası olarak. İsterseniz başka karakterler de alabilirim. Raft bilen arkadaşlarımız varsa istediği karakteri söyleyebilir. Ben de alırım yani, sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi ben reklamları göstermiyorum. Eğer çok fazla reklam göstermemi isteyen varsa sponsorluk gelirse gösteririm. O da daha düşük abonemiz olduğu için büyük ihtimalle gelmez.
İçeriden garip garip sesler geliyor arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Suyum az, suyum az, suyum az. Hı, oldu. Yemek yememiz lazım. Tamam. Birazcık da odun toplayalım. Hmm. Kaynak mı yapıyorlar ya dışarıda? Çok gıcık oldum şu anda. Ve arkadaşlar, o zaman hemen üst, şu üst tarafı yapalım bakalım kaç odunumuz olmuş. üç, altı, on dört. Bari düz yirmi yapıp öyle yapalım ya. seksen tane. iki tane kaldı. bir. Ve oldu. İki, iki tane gel, sıkıntı yok. O zaman hemen şu üst tarafları da kapatalım. Bu arada seksen bir. Türkiye'mizin Türkiye'mizdeki ilk sayısı. Burayı kapatalım. Burayı kapatalım. Ve burayı kapattık. Oldu. Şurayı da düştüm. Hemen çıkalım, kapatalım orayı. Ya orası neden kapanmıyor ya? Bir dakika. Şuraya kapanır mı? Yine deneyeceğim. Çok gıcığımı bozdu çünkü. Çok gıcık oldum. Ya ne oluyor ya? Böyle de kapanmıyor ya. Burada bug var herhalde. Bakın buraya da koymuyor. Buraya koyuyor ama. Tamam, sıkıntı yok. Biz o zaman dışarıya yapmaya devam ederiz. Dışarıda ne oluyor ya? Buraları hemen yapalım. Ya durun bir dakika. Şu yanları birazcık daha ilerleteceğim.
Hı. Tamam, böyle oldu. Kaç tane kaldı? Yapamıyor muyuz şu anda? Yapabiliyoruz. Tamam, koyalım şuraya da. Oldu. Allah Allah. Niye koyamıyorum? Şimdi şu. Oğlum ya. Bak koyabiliyorum gösteriyor ama koyamıyorum. Allah'ım. Ben burayı sizce koymaz mıyım? Hı. Şöyle koyarım. Böyle de olsa koyarım ben oraya. Ve arkadaşlar şurayı da kapatacağım. Çok gıcığıma baktı şu anda. Bunu da alayım da hemen yapayım. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı, yorumları görüşmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.